Yeryüzünü Allah yarattıysa peki Allah'ı kim yarattı? Çoğu insan zaman zaman bu soruyu soruyor. Konuyla ilgili kesin ve net açıklamayı Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nasif Kocaçoban yaptı. Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nasif Kocaçoban, yeryüzünü Allah yaratmıştır. Peki Allah'ı kim yarattı diye tartışmak kesinlikle yanlıştır. Bu konuda İhlas Suresi bizlere ışık tutuyor dedi. Diyanet Sen Kütahya Şube Başkanı Nasif Kocaçoban açıklamasına şöyle devam etti.
Allahu Teala e, insanları yarattıktan sonra onların yolunu yönünü göstermesi için e, peygamberler göndermiştir. Bunların bir kısmı Resul, bir kısmına da Nebi denir. E, kendisine kitap verilenler vardır. E, kendisine kitap verilmeyip bir önceki peygamberin getirmiş olduğu şeriatla, yani kitap ve kanunla e, o görevi yapan peygamberler vardır. <clears throat> Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ve bütün e, kutsal kitaplarda Allahu Teala'nın varlığı ve birliği ancak onun sıfatlarıyla bilinir. Nasıl olduğu, nice olduğu, şekli şemaliyle bilinmez. Mesela hepimizin çok iyi bildiği Kul huvallahu ehad, Allahu samed suresinde de ki Allah birdir, vardır, doğmamıştır ve doğurulmamıştır denmektedir. Allahu Teala doğmamış ve doğurulmamıştır. Biz onu sadece sıfatlarıyla biliriz. Yani kudret sıfatıyla biliriz, ilim sıfatıyla biliriz, basar sıfatıyla biliriz, kelam sıfatıyla biliriz. Bunların hepsi peygamberler vasıtasıyla e, yaşantıda nasıl olacağı izah edilmiştir. Bu, bu bütün kutsal kitaplarda Allahu Teala'nın varlığı, birliği e, ve kendi öyle bir başkası tarafından yaratıldığı konusu yoktur. Allahu Teala doğmamıştır ve doğurulmamıştır Kur'an-ı Kerim'e göre. Onun için e, dünya sonradan Allah'ın ol emriyle, yani kün emriyle olduktan sonra bu, bu süreçler var. E, bunu işte ilim adamları tarif ediyor. Bazı buzul çağları, taş çağları. Bunlar içerisinde Allahu Teala'nın insanı belirli bir evreden sonra, yani yeryüzündeki bütün oluşumlar tamamlandıktan sonra yeryüzüne göndermiştir. Yani bu yaratılışta Allahu Teala'nın yaratılışını biz bilemeyiz. Biz sadece Allahu Teala'yı sıfatlarıyla tanırız. Ve bu kutsal kitaplarda, özellikle de Kur'an-ı Kerim'de çok açık ve net bir şekilde izah edilmektedir.
Yani e, bir din adamı olarak Allah'ın yaratılış şekli şu ana kadar bilinmiyor.
Hayır, yani hiçbir e, kimse o konuyu bilemez. Çünkü e, Allahu Teala'nın e, nasıl yaratıldığı da böyle bir sorgulama yapılamaz yani. Çünkü e, Allahu Teala doğmamıştır ve doğurmamıştır. Altını çiziyorum. Kur'an-ı Kerim'de bu kesin ve net olarak belirtilmiştir. Ve diğer kutsal kitaplarda da e, işte Tanrı deniyor, e, değişik isimler adı altında geçiyor.
Bunların hepsinde varlığı vardır. Ama varlığını biz ancak sıfatlarıyla e, tanıyabiliriz. Yoksa ne bizim çıplak gözle göreceğimiz şu Allah'tır desek zaten o öyle bir şey olsa o Allah olmaz yani. Çünkü Allahu Teala hiç doğmamıştır, doğurmamıştır, hiçbir şekle ve şemale benzemez. Vardır ve birdir. Biz de buna kesinlikle iman ediyoruz.